Herkese merhaba, nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Bugünkü videomuz içeriği malum arkamdaki tiny house. Bugünkü yapacağımız işlemler ise zemin tap kaplamasıyla zemin yapımı ve ikinci loft katı yapımı olacak. Bunları hızlandırılmış ve parça parça çekimlerle sizlerle paylaşacağım. Şimdilik izleyelim. Bu aşamada yan panelleri römorkümüzün üstüne taşıdık ve altlardan teker teker yerleştirdik.
Hepsini birbirine bağlayalım ki düşmesin.
Yan panelleri birer birer işkence ile kıstırıp delikler açarak akıllı vidalar ile römorkümüze tahtaları sabitledik.
Mehmet ustamızla Hasan ustamız arka tarafı çakı verdi. Ön taraf için Mehmet Usta çalışıyor.
Şimdi ön taraf için tekrardan panellerin altını deliyoruz ve vidalarla sağlamlaştırıyoruz. Ön panellerimizi tek tek yerine işkenceleriyle tutturup vidalıyoruz. Oldukça ağır olan tahta panellerimiz üç kişi ancak kaldırabildik. Mehmet Usta ile Hasan Usta sağ olsun çok yardımcı oldular bu konuda bizlere. Tuvalet tarafındaki hazırladığımız tahta paneli yerine yerleştiriyoruz. Mehmet Usta özenle çiviliyor. Arka taraftaki vidalama işlemlerinden sonra diğer boş kalan kısmın fazlalıklarını keserek alıyoruz.
Gel.
iki otuz bir.
iki yüz otuz bir mi?
Evet.
Makinenin girmediği yerde eski usul testereyle keserek işlemi tamamlıyoruz. Son kalan parçayı da iki kişi kaldırarak bir kişi desteği ile de yerine yerleştiriyoruz.
Şimdi bura mı aşağı gelecek?
Evet.
Tabii ucunda.
Bu aşamada camın kırılmaması için özenle hareket ediyoruz.
Camı kurtaralım. Şimdi kaldır bakalım. Dur. Sen kaldır. Sen, sen kaldır, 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 kaldır. Kaldır işte. Dur. Dur.
Son parçayı yerleştirirken bütün parçaların birbirine bağlanması için eksik kalan kısımları keserek tamamlama yapıyoruz. Tamamlama işleminde vidalama yaparak işkence yardımıyla birbirine sabitleyerek vidalama işlemlerini tamamlıyoruz. Tepeye vidalayacağım vidaları önceden tahtaya belli bir kısmını geçirerek ardından vidalama işlemini yüksekte yapıyoruz. Bu aşamada Hasan Usta bizlere yardımcı oluyor. Ön kapı için gerekli ölçüler alarak hazırlıklarımızı yapıyoruz. İkinci gün. İkinci gün alt yalıtımı yerine koyduktan sonra üstüne O S B ile kapatıyoruz. Yalıtımımızı koyduktan sonra köşelere zımba ile zımbalama yaparak sabitliyoruz.
Şimdi tiny house'umuzun zeminini kaplarken yalıtımımızı koyduk. Tabi bir çocukla birlikte çalışıyorsanız böyle kopmalar yaşayabilirsiniz. Üzerine O S B panellerimizi ölçümünü alıp keseceğiz şimdi. Kestikten sonra yerleştirip destekleyerek altından da zımbalama işlemi yapacağız.
Ölçümleri alarak O S B'mizi kesiyoruz.
iki otuz altı. Bugün usta İrem Hanım bize destek veriyor.
Keserken oldukça dikkatliyiz. Ölçülerde bir sapma olmaması çok önemli. Bu aşamalarda eşim İrem bana yardımcı oluyor. Tek başıma zorlanabileceğimi düşündüğü için kendisi çocuğumuzla birlikte yanımda. Panelleri yerine bir bir koyuyoruz.
Yarısını tamamladık şu anda. Yalıtımı koyduk. Üstüne O S B'mizi keserek yerleştirdik. Şimdi diğer kalan kısmı da tamamlayacağız.
Biz çalışırken köpeğimiz Goldie de keyfini sürüyor gölgenin. Yalıtımlarımızı tahtalara zımbalama işlemi yaptıktan sonra diğer kalan kısımları da O S B'ler ile kapatıyoruz. Son kısma geldik. Son kısımda da yalıtımlarımızı zımbalayarak O S B'leri yerlerine sıkıştırıyoruz.
Bu aşamada birazcık kuvvet uygulayarak sıkıştırmayı daha sağlıklı hale getirmek için zorluyoruz. Evet, şöyle alt tabanımızı O S B ile kapladık. Şimdi zeminden şu köşeler çökmesin diye alttan destekleyeceğiz birbirlerini. Şimdi buradan aşağıya doğru bastığımızda çökmemesi için alttan destekleyici on santime beş santim kalınlığında parçalar keserek bu tahtanın altına vidalayacağız. Buradan da destekleyecek. Bu sayede çökmeler olmayacak. beş santim kalınlığında olan tahtalarımızı ona on kare olacak şekilde keserek römorkümüzün alt tarafına yerleştireceğiz. Bunun için kesme işlemini yapıp üstüne vidaları belli bir kısmına kadar geçiriyoruz.
Vidalar uzun oldu mu yamuk olabiliyor.
Hazırladığımız parçaları alıp alt taraftan tahtalara sabitleyerek O S B'lere destek oluyoruz. Bu sayede O S B'lerin esnemesini engellemiş oluyoruz. Oldukça fazla yaptığımız bu destekler yaklaşık otuz adet civarındadır. Özellikle birleştikleri noktalarda bu parçaları koymamız oldukça yararlı oldu. Bu sayede esnemeler azaldı. Sevgili arkadaşlar, köşeyi de böyle yaptım. Köşede dört tane olursa yandan iki yönden de şu köşede destekler ve aşağı gitmesini engeller. Evet arkadaşlar, şimdi alt tabandaki parçaları taktık. Sıra O S B'lerimizi o tabanlardan şöyle kendini belli ediyor. Vidaladık. Hatta vidaya gerek yok dedim. Onun yerine şöyle ince çivilerimiz var. O S B çivilerimiz. Onları kullandık. Hangi çiviler derseniz, O S B çivisini bilmiyoruz derseniz şöyle göstereyim. Bu çivileri kullanarak şöyle belli ettiğim hizalardan çakıp O S B'yi sabitledim. Bu ortalarda da alt kısımda <laughs> tahtalar koydum ki bastığımda çökme olmasın diye. Bu şekilde devam ediyorum. Bu kısmı tamamlayıp üst kata başlayacağım kısmetse.
Şimdi orta noktalardaki esnemeler için yeni bir çözüm buluyoruz. Bu çözümle birlikte işlemlerimize başlıyoruz.
Şimdi arkadaşlar malum bastığımızda demirler şöyle gelmekte ve bu boşluklarda e, demir olmamakta. Bundan kaynaklı bastığımızda göçme oluyor. E, diğer tarafla bir bütün olmuyor. <clears throat> Bunun üstüne parke açacağız. Tabii daha rahat olur. Bu sıkıntı giderilir. Fakat daha sağlam olması için sonuçta kendimize yapıyoruz. Hani şöyle bir yöntem buldum. L demirler vardı. Köşe demirler. Bunları şu şekilde yamultup ortaya en azından en fazla e, baskısının en fazla derine indiği kısma koyup vidalayacağım. En azından birbirlerini bu sayede tutabilir. Şimdi ben bunları biraz döverek düzelteyim.
Köşe demirleri düz hale getirerek O S B'leri birbirlerine tutturuyor ve destek sağlıyoruz. Bu sayede daha sağlıklı oldu. Bu bölümün de sonuna gelmiş bulunmaktayız. Umarım sizler de izlerken keyif almışsınızdır. Bizim için oldukça yorucu bir gündü. Videomuzu beğenmeyi, yorum yapmayı ve abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Şimdilik hoşça kalın.